Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Allah Celle Celaluhu bize dünyayı gönderdiği imtihan için bakalım hangisi daha güzel amel edecek. Ve biz Allah Celle Celaluhu'nun biricik dini, Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar aşama aşama geliştirdiği, tekamül ettirdiği o dini öğrenir ve yaşarsak, Allah Celle Celaluhu'nun gösterdiği istikamette dünya hayatında da sağlıklı, mutlu, müreffeh, huzurlu, barış ve esenlik içerisinde oluruz. Ama Allah'ı tanımazsak, dinini tanımazsak, kendi hevamızın peşine düşersek, kendi kazançlarımızın dışında başkalarının canlarına ve mallarına saldırırsak, yeryüzü hep savaş alanı, kavga alanı, hastalık, huzursuzluk alanı ve yaşanmaz bir yer haline gelecektir. Yani insanın mutluluğu kendisiyle Rabbi arasındaki ilişkilere bakar. Değerli kardeşlerim, İslam dininin <clears throat> temel amacı ki biz buna e, beş maslahat diyoruz. Canı korumak, malı korumak, ırzı namusu korumak, nesli korumak, aklı korumak amacındadır. Yani İslam bunları korur. Bunları koruyacak kanunları koymuştur. Helal ve haramları, emir ve yasakları, teşvikleri. <clears throat> Eğer insan Cenab-ı Allah'ın bu kanunlarına, aziz şeriatına göre yaşarsa mutlu olur. Değilse mutsuz olur. İnsan yeryüzünde iki tiptir. Birisi şakî, birisi said. Şakî Allah'ı isyan eden eşkıyadır. Said de mutlu insandır. Allah'ı tanımak ve emirlerine uymakla mutlu insandır. Mutlu insanları çoğaltırsak toplum huzurlu, o nispette eşkıyayı çoğaltırsak toplum o nispette huzursuz olur. Canlar, mallar, ırzlar, akıllar zarar görür bunda. Allah Celle Celaluhu Bakara suresi iki yüz dördüncü ayeti kerimede bu iki tip insandan bir örnek veriyor bize. Bismillah. Ve minen nas, insanlardan öylelere de vardır ki men yu'cibeke kavluhu fil hayati dünya, dünya hayatında sözü hoşuna gider. Konuştuğu zaman bir adam bellersin. Kurbağa kütüğü gibi şöyle kelli felli bir adam. Ve yuşhidullaha ala ma fi kalbihi, kalbindekini de Cenab-ı Allah'a şahit gösterir. Yani iyi bir insan olduğunu, iyi bir Müslüman olduğunu da belki söyler. Ve ve eletul hisam, halbuki koyu bir, derin bir düşmanlık içerisindedir. Azgınlık içerisindedir. Ve izâ tevella, iş başına gelse, idareci, yönetici olsa, buyruk kendisinden dinlenecek bir önder olsa, sa'afil ardi, yeryüzünde çalışır, çabalar, liyufside fiha, fesad için, fitne için, bozgunculuk için.
Ve yuhlikul harse ve nesle, ziraatı da, ekini de, bitkiyi de ve nesli de, insanı da bozar atar, helak eder yani. Görüyorsunuz bugün dünyayı, havayı, suyu, bitkileri, ziraatı bozdukları gibi insanı bozuyorlar. Erkeği, dişiyi de bozarak üçüncü bir ne erkek ne dişi ne olduğu bellisiz bir mahluk ortaya çıkartmak istiyorlar. İnsan canavar üretmek istiyor. Bu tür insanlar. Bunlar Allah'ı tanımamış azgın insanlar. Şöyle konuşursan bilim adamı zannedersin, filozof zannedersin, iyi bir siyasetçi, yönetici zannedersin, iyi bir ekonomist zannedersin, iyi bir muallim, öğretim üyesi zannedersin. Konuşunca şöyle kelli pelli duruyor, kıyafeti çok güzel, kravatlı muratlı ama işine bakarsan bağlar güzeli. Ve izâ kîle lehu, ona denilse, denildiği zaman ittakillah, Allah'tan kork, ahazatul izze, bir izzetlenme, bir onurlanma tutar, böyle bir kendi kendine bir havalanır. Allah'tan kork nasıl dersin bana ya? Allah kim ya ben? Bana nasıl böyle bir söz söyleyebilirsin? Ahazet, ahazet onu tutar alır. El izzetü bil ismi, günahla böyle bir izzetlenmek. Kendi kendine böyle bir büyüklenmek. Fahasbuhu cehennem. Atılacağı cehennem ona yeter. Ve lebisel mihat. O varıp ne güzel uzanıp yatacağı bir beşik, bir döşektir. Altına taştan bir yatak, üstüne taştan bir yorgan, beşik gibi sallana sallana cehennemde yatacaktır. Bakara suresi iki yüz altıncı ve Bakara suresi iki yüz yedinci ayeti kerime. Ve minen nas, insanlardan öyleleri de var ki men yeşri nefsehu, nefsini satar ya da satın alır. İki manaya da geliyor bu kelime. Yeşri nefsehu ibtigaa mardatillah, Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak arzusuyla, Cenab-ı Allah'ın rızasını dilemek adına, amacında kendi nefsini satar. Çabalar, çalışır. Vallahu raufun bil ibad. Allah rauftur kullarına karşı. Çok merhametli, çok şefkatli, çok ince düşünceli ve onların iyiliğini düşünendir. Değerli kardeşlerim, böyle olmak lazım. Yani Cenab-ı Allah'ın rızası için gönül atarsa Allah da o gönle muhabbetini koyar.
Ve rahmetini, şefkatini hissettirir. Evet, insanlardan öyleleri vardır ki Allah'ın rızasını kazanma uğrunda kendini, malını satar, yani biz feda eder diyelim. Feda eder, harcar yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde buyuruyor. Hayrun nas men yenfa'un nas. Hayrun nas, insanların en hayırlısı, men o adamdır ki yenfa'un nas, nasa insanlara hayırlı olandır. İnsanların en hayırlısı, insanlara hayırlı olan, faydalı olandır. Hayırlı olmak. Değerli kardeşlerim, başkalarının mutluluğu için yaşamak, başkalarının ihtiyaçlarını karşılamak, ızdırabını gidermek bir Müslümanın ana gayelerinden birisidir. Allah'ın rızasını kazanma yollarından bir tanesi de Allah'ın yarattığı mahlukatına şefkat, merhamet, ilgi ve onların ihtiyaçlarını karşılamak, iyilik yapmaktır. Değerli kardeşlerim, yeryüzündeki bu mahlukat Cenab-ı Allah'ın evladı iyalı sayılır diyor. Teşbih, benzetme gibidir yani. Evlad, sizin nasıl bir evladınız var? Yolda gidiyorsunuz. Birisi karşılar, siz tanıdınız, tanımadınız birisi. Sizinle konuşurken, aa ne güzel bir çocuk diye evladınızın başını okşadı, yanağını sevdi. Çok sevdim bunu dedi. Onu övdü biraz. Hoşunuza gider. Yani evladınızı sevmesi, ilgilenmesi hoşunuza gider. Evladınıza birisinin gıyabında iyilik yaptığını duyarsanız hoşunuza gider. Evladınızın bir sıkıntısını giderdiğini duyarsanız birisinin hoşunuza gider. Seversiniz o adamı. Minnet duyarsınız. Aynen öyle. Allah Celle Celaluhu da bak, evladı iyalı sayılan mahlukatının bir ihtiyacını gideren, bir sıkıntısını giderenin yanındadır, sever sevgisindedir ve aynı zamanda da karşılığını fazlasıyla verir. Din kardeşinin ihtiyacını giderenin Allah daha fazla ihtiyacını giderir. İnsanların sıkıntısını giderenin Allah da büyük sıkıntılarını giderir yevmi kıyamet. Bunlar hadis-i şeriflerdir ya. İn ahsentum ahsentum li enfusikum. İyilik yaparsanız kendi nefsiniz için yaparsınız. Ve Cenab-ı Allah'ın sevgili kulları hem de en sevdiklerinden kullara vererek onların ihtiyaçlarını karşılamaya çalışırlar. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: "Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhib." En çok sevdiklerinizden vermedikçe gerçek manada iyiliğe erişemezsiniz. Allah yolunda sadaka verirken malın hiç olmazsa ortalamasını verin. En düşük. Size verdikleri zaman ihtiyacınız var, mecbur olacaksınız ama içiniz istemeye istemeye alacağınız bir şeyi siz de başkasına vermeyin yani. Ne güzel sözler söyler büyüklerimiz.
Bir iyilik, bir ikramı insanların avucuna değil, Allah'ın avucuna koyuyorsunuz. Koyarken de, bırakırken de öyle nazik, öyle kibar, minnetsiz, efendim güler yüz, tatlı dil, karşılık beklemeden ve Cenab-ı Allah'ın sevgisini kazanmak için koyacaksınız. Yani verdiğinizi fakire değil Allah'a veriyorsunuz. Aman Allah. Ne büyük bir irfan. En sevdiklerimiz neyse oradan yani. Benim en sevdiğim şu kitaplardan. <laughs> Bunları Allah yolunda vermem lazım. Şimdi vefat edeceğim zaman bir yere zaten vakfedeceğim diyor. E vefat edeceğim zaman şimdi de vereceksin. E <laughs> burada ilan ediyoruz. İhtiyacı olanlara vermeyi de düşünmüyorum ama <laughs> burada ilan etmek de çok hoş olmadı herhalde. Yarın hepsi gidebilir. <laughs> Yok yok öyle değil. Latife yapıyorum. Müslümanlar muhtaç olmadıkça başkalarından istemezler. Talepte zillet vardır, bilirler. Yani talepte zillet vardır. O zillete katlanmak istemezler. Allah Celle Celaluhu araştırın diyor. Öyle insanlar var ki istemekten utanır, istemezler ama siz onları açlığın verdiği takatsizlik ve yüzlerinin sararmasından, simalarından bilirsiniz. Onlara yardım edin diyor. Böyle sokakta utanmadan herkese elini açan, aslında hepimizden daha zengin olan insanlar var. Onlara vermek yerine ihtiyacını gizleyen, iffetli olan, kimseye bir şey söyleyemeyen, hayalı olan insanlara çaktırmadan gizlice vermek lazım. Eskiden İstanbul'da sadaka taşları olurmuş. İstanbul'da sözün gelişi bismillah. Neden İstanbul'da? Çünkü biz İstanbul'da onları görmek için uğradık. Hala müzelerde örnekleri var. Siz sadaka taşları derseniz internette resimlerini görebilirsiniz. Gece yarısı insanlar kimse görmeden oraya bırakıyorlar. Çünkü ölçü neydi İslamiyet'te? Allahu Teala'nın arşının gölgesinde gölgelenecek olan insanlar sağ elinin verdiklerini sol eli bilmeyecek kadar gizli verirler. Ve fakir de kimseye minnet duymamak, ezilmemek için gece karanlığında gider o sadaka taşından ihtiyacı kadar alır. Zamanın materyalist insan olsa en zengin bile gider orayı hepsini alır. Ama geçmişte İslam terbiyesiyle yetişmiş İslam toplumu Osmanlı ecdadımızda gece bırakanlar bırakıyorlar gizlice, alanlar da gizlice gece karanlığında gidiyor, ihtiyacı kadar alıyorlar fazlası. Hoşça kalın ve selam.